Bodyguard'ı var bir de orospu çocuğunun. Gelmen lazım.
Tek attılar.
Kanka çıkabilir miyim? Evet.
<laughs> Ne öldün oğlum? Havada öldüm. Var güçlü biraz ya. Bu çocuğun ee, bu çocuğa benim şey almam lazım. Yılan dışı almam lazım. Başka türlü kesemeyiz.
Al.
Al. Son kozumu oynadım çağrı. Benden daha bir şey bek. Ne gülüyorsun gerizekalı? Orospu çocuğu bir de ne amına koyayım ya.
Sikti onu.
Oo! Kaldıracak.
Kaldıramaz.
Kaldırır. Kaldırmaz.
Vay amına koyayım.
Çalışmadı.
Oy!
Se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. A mi cama, a mi cama. La fama, mala fama. Se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto.
Ka- Çağrı kaybedersek gözlerimi kapatıp direkt oyunu kapatacağım.
Evet. <laughs> Sikeyim dur. Şey isteyecek piç oğlu piç. Gel. <laughs> Yat lan.
Eee orospu çocuğu avans falan diyordun. <laughs>
Dime, dime, yo te digo, papi.